Evet değerli arkadaşlar, bugün de RBT Robustech marka tilki kuyruğu testere aletini inceleyeceğiz. Aleti A101'den aldık arkadaşlar. 900 wattlık bir enerji tüketimi var. Şimdi kutumuzu açıp içerisine bakıyoruz. Kutu içerisinden iki adet testere bıçağı çıkıyor arkadaşlar. Birisi kalın, diğeri ise ince dişli. Kullanma kılavuzu ve gördüğünüz gibi aletimiz bu. Bir adet de alyan anahtarı var. Başka bir şey yok. Şimdi aletimizi inceliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıçak takıp sökme kısmı bu şekilde çalışıyor. Çok pratik bir şekilde bıçağı söküp takabileceğiz. Piston ucundaki aparatı sağa ya da sola çevirerek bıçağımızı rahat bir şekilde yerleştireceğiz. Bıçak yuvasına iki yönlü olarak da kilitleniyor arkadaşlar. Ters takmışız gördüğünüz gibi. Şimdi çevirip doğru yönlü takıp kullanacağız. Kutu içerisinden çıkan bu alyan anahtarla ise makinamızın görmüş olduğunuz bu kısmındaki alyan somunlarını sökerek bıçak önündeki siperin ileri geri hareketlerini ayarlayacağız. Siper zamanla yağlanmadan ve aşırı baskıdan dolayı içeriye kayabiliyor. Bunun için siperi zamanla kontrol edip yerini almamız gerekiyor. Siper içeriye kayınca görmüş olduğunuz bıçak ileri geri hareketinde bu sipere çarpıyor ve kendi kendine zarar verme ihtimali olabiliyor. Video içerisinde de aynı hatayla karşılaştık ve düzenlemesini yaptık arkadaşlar. Evet, her şey hazır. Şimdi makinamızın fişini taktık. Kesime başlıyoruz arkadaşlar. Makinayı kullanırken ilk önce makinamızın siperini keseceğimiz kısma yapıştırıp tetiğe öyle basıyoruz arkadaşlar. Eğe arası kemiklerini gördüğünüz gibi testereyle bu şekilde keseceğiz. Eğeleri ayırdıktan sonra yine testeremizle pişecek şekilde parçalayacağız.
Testerenin kullanımı oldukça rahat, gayet güzel kesiyor. Yine de keserken dikkatli bir şekilde çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Kemikleri kesmek için büyük uçlu testereyi kullandık. Gayet güzel ve hızlı bir şekilde kesiyor arkadaşlar. Yani umduğumdan daha iyi çıktı makine. Gördüğünüz bu şekilde küçük küçük kesip daha sonra bıçakla birbirinden ayıracağız bunları. Aletin performansını soracak olursanız gayet güzel, şimdilik iyi. İleride herhangi bir problem olursa yorumlar kısmında belirtmeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kesimler gayet güzel ve temiz oluyor. Eski nacakla kestiğimiz zaman bildiğiniz gibi her taraf kemik kırıntısından geçilmiyordu arkadaşlar. Şimdi gayet güzel ve temiz. Şimdi ise bacak kısmının kemiklerini kesip parçalayacağız. Buraları 3'er santim olacak şekilde keserek ayıracağız. Normal zamanda bu kemiklerin üzerindeki etleri sıyırıp kemikleri direkt çöpe atıyorduk. Şimdi gördüğünüz bu testere sayesinde kesip parçalayıp ve içerisindeki iliklerden faydalanacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi kemiklerin içi komple bu şekilde ilik dolu. Evet, videonun başında da söylediğim gibi siperimiz aşırı baskıdan geriye kaymış ve testeremizin girip çıkan piston kısmı bu sipere çarpmaya başladı. Şimdi siperimizin ayarını tekrar yapıp çarpmayı önleyeceğiz. Çalışma yaparken buna dikkat ederek çarpma durumunda hemen düzenleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi içeriden çıkan pistonun sipere çarpmaması gerekiyor. Evet, siper ayar işlemi tamam. Şimdi somunlarımızı sıkı bir şekilde sıkarak işimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.
Geçiyor mu?
Öne mi kaydı bu lan?
Çekmeye devam edeyim. Duracağım.